Merhabalar, Kıymetli Mutfağa hoş geldiniz kıymetli arkadaşlarım. Bugün kıymalı zarf böreği yapacağım. Gerçekten muhteşem bir börek, el açması ve oldukça kolay, hepimiz yapabiliriz. Buyurun malzemelere geçelim. 4 su bardağı unumu kabıma aldım. Ortasını açıyorum ve bir yemek kaşığı mayayı ekliyorum arkadaşlar. Ilık suyla mayayı aktif hale getiriyorum. Bir 5 dakika bekleyeceğiz böyle. Aktif hale gelen mayamızın içerisine yarım su bardağı sıvı yağımız var arkadaşlar. Onu ekliyoruz. 3 yemek kaşığı şekerimiz var. Onu da ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Onu da ekliyorum. Ve bir yemek kaşığı da sirkem. Onu da ekliyorum arkadaşlar. Bir tane yumurtam var. Akın içerisine katacağım. Sarısını yüzüne süreceğim. Ve bir su bardağı yoğurdumu da ekleyip spatula ile şöyle alttan üste doğru iyice karıştırıyoruz. Spatula ile öncelikle karıştırdığımız zaman hamur yoğurmamız daha kolay oluyor. Evet, gördüğünüz gibi hemen de toparlandı hamurumuz. Evet. Evet, şimdi parmaklarımızın arasında sıkaraktan alttan üste doğru hamurumuzu güzel, yumuşak bir hamur haline getireceğiz arkadaşlar. Çok az bir un ilave ediyorum. Hamurumuz gördüğünüz gibi çok güzel, elastik bir hamur oldu. Çok yoğurmamıza bile gerek kalmadı. Şimdi biraz şöyle pazılar kopartıyoruz. Yumurtadan biraz büyük. Evet, şöyle pazılarımızı şöyle biraz yuvarlıyoruz. Tepsimize diziyoruz. 11 tane pazımız çıktı. Böreklerimize sürmek için yarı yarıya tereyağı ve margarin kullanıyorum. Bakın arkadaşlar, doğal olan şey güneşte balkona koyduğum tereyağı bakın nasıl erimiş ve margarin hala burada taş gibi duruyor. Evet, şimdi pazımızı açmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi tereyağımızı da bir güzel her yerine şöyle yağlıyoruz. Şöyle çok az un serpiyoruz.
Şöyle tekrardan şöyle kapatıyoruz arkadaşlar. Yağlı kağıt serdiğimiz tepsimizde şöyle pazılarımızı alıyoruz. Dolapta biraz donduracağız. Evet arkadaşlar, bu kısmını atlayamadım. Biraz göstereyim diye yufka açmayı. Evet, yufka açmak o kadar da zor değil. Biraz uğraşınca her şey oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi yufkamızın her yerini güzelce yağlıyoruz. Her yerine gelecek şekilde yağ döküyoruz. Çok az da un serpip şimdi katlayaraktan yağımızı her yerine buluyoruz. Evet, köşelerden tutup şöyle açtığımızda yağımız her yere bulanmış oluyor. Şimdi gözleme şeklinde katlayacağız ve tepsimizi alacağız arkadaşlar. Tepsimizde hepsini biraz yağ donana kadar bekleteceğiz. Tepsimi alıyorum arkadaşlar. Bütün yufkalarımı bu şekilde açıyorum. İç malzemesi olaraktan ben kavrulmuş kıyma kullanacağım. Önceden hazırladığım zaman almasın diye kıymayla soğanı bir güzel kavurdum, hazırladım. Kaşarlarım var. Siz dilediğiniz herhangi bir iç kullanabilirsiniz arkadaşlar. Patatesli, peynirli, dilediğiniz herhangi bir içi kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şöyle oklavayla hafif bastırıyoruz. Ben şöyle kaşar koyuyorum. Şöyle altına kaşarı şöyle yerleştirdim. Şöyle bir kaşık da kıymamdan koyuyorum. Şöyle dolu bir kaşık. Şimdi böreklerimizi kapatacağız. Evet, şöyle böreklerimizi zarf şeklinde kapatacağız. Şöyle tersini çevireceğiz ve tepsimize yerleştireceğiz. Porsiyonluk yapacağım. Şöyle dörde kesiyorum arkadaşlar. Köşelerine kıymamızdan koyuyorum ve içten dışa doğru katlıyorum. Ve bir kısmını da böyle hazırladım arkadaşlar. Siz nasıl tercih ederseniz artık.
Yumurtamızı arkadaşlar biraz sıvı yağ ile açtık. Tepsi mayası gelen böreklerimizin üzerine yumurta sarılarımızı sürüyoruz. Birazcık da kavrulmuş susamlarımız var burada arkadaşlar. Birazcık da ondan şöyle üzerlerine serpiyoruz. 180 derecelik fırında üzeri kızarıncaya kadar kızartıyoruz arkadaşlar. Kıymalı böreklerimiz pişti. Şimdi servis tabağımıza alıyoruz. Arkadaşlar şimdi bir tanesini de doku testi yapacağız. Şöyle isterseniz ben onları elimle böleyim. Evet arkadaşlar, şimdi doku testine geçiyoruz böreğimizin. Gördüğünüz gibi muhteşem oldu. Şöyle tane tane.
Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.